Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Gugu Gaga'nın backrooms'undan anahtarları bularak kaçmaya çalışacağız. Bakalım Gugu Gaga'ya yakalanmadan anahtarları bulabilecek ve bu backrooms'tan kaçabilecek miyim? Play'e basarak başlıyorum. Tamam, bir round başlamış. Şimdi bakalım 5,5 dakikamız var. Kapılar var, anahtarlar var, kodlar var. Klasik bir Backrooms'tan kaçma oyunu gibi. Burada pembe bir kapı var. Pembe kapıyı açmak için pembe anahtar lazım. Arkaya doğru koşuyorum. Bakalım. Aha, sarı anahtarı buldum. Sarı anahtarı aldım. Buradan geçemiyorum. Kapı kapalı. Sarı anahtarın kapısı yandı. Şurada. O tarafa doğru gitmem gerekiyor. Gugu Gaga gelmeden bakalım oraya gidebilecek miyim? Kapı şurada bir yerdeydi. Yandı. Gördüm. Şuna bastım. Aha, Gugu Gaga orada. Hayır. Yakalandı. Şimdi beni yakalamaya geliyor büyük ihtimalle. Bakın beni yakalamaya geldi ama ben kaçtım. Şimdi tekrardan yandı kapı ama nerede? Koştum, bence WC'nin orada. Sarı kapı, sarı kapı, sarı kapı neredesin? Burada, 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 burada. Kapıyı açtım, pembe anahtarı aldım. Tamam, şimdi pembe kapıyı arıyorum. Pembe kapı arkadaydı, arkada görmüştüm. İlk oyuna girdiğim yerdeydi. Arkaya doğru koşacağım. Kaçmak için 4 dakikam var. Gugaga oradaydı. Bakalım burada mı hala, değil. Tamam, geçtim. Kapı yanıyormuş neyse ki. Neyse ki kapı yanıyormuş. Küçük bir ipucu var. Bu kız koştuğuna göre Gugu Gaga burada olabilir. Ben şimdi pembe kapıyı açacağım. Tamam, pembe kapıyı açıyorum. Açtım. İçeride mor renkli bir anahtar var. Ve burası için bundan gerekiyor. Tamam, buluruz onu. Mor renkli kapı. Bakalım mor renkli kapı nerede? Yandı, oradaymış. Gugu Gaga'yı da gördüğüm gibi bir sandık açacağız bu sefer. Tamam, sandık açmaya gidiyorum. Tam burada gözükmüyor. <coughs> Geçtim. İşte açtım. Bir kod çıktı. Kod Gugu Gaga geldi. Tamam, kaçtım ondan. Arkaya doğru koşuyorum. Bunun da yanması lazım. Nerede? Yandı. Aha, orada, orada, orada. Tam oraya doğru koşuyorum. Tamam, Gugu Gaga beni yakalayamadı. Bu arada Gugu Gaga oyuncular arasından seçiliyor. 3 dakikam var. Yeni bir kapı açtım. Kapının içinde yeşil anahtar var. Orada yeşil anahtar lazım. Buraya bunu mu takıyorum? Şimdi siyah anahtarı bulmam gerekiyormuş. Siyah anahtar nerede? Ve burada da yeşil anahtarı gördüm. Bir bu tarafta etrafa bakayım. 2 dakika kaldı. Sanırım bu sefer Backrooms'tan kaçamayacağım. Yani bu oyunda ilk turda kaçamayacak gibiyim. Oyun arkadaşlarımız da çok önemli. Hızlı hızlı herkes görevini yaparsa daha kolay bir şekilde oyun oynuyoruz. Şimdi ben etrafta ya siyah anahtarı ya da yeşil anahtarı bulmak zorundayım. Şuradan geçeyim. Bakayım burası nereye çıkıyor.
Ya burası istediğim yere çıkmadı. Burayı zaten ben görmüştüm. Burası kırmızı kapının olduğu yermiş. Burası da değil. Arkaya doğru gidiyorum. 2 dakika içerisinde acaba kaçabilir miyim? Bir tane siyah anahtara ihtiyacım var. Buraya zaten bakmıştık. Buradaki sandığı açmıştım. Arkaya doğru koşuyorum. Gitmediğim yerlere... Yey! Gugaga geldi. Buradan girersem kaçarım. Girdim. Tamam, koşuyorum. Orada birisini mi öldürmüş yoksa yere iksir mi dökülmüş? Burada da bir iksir var. Tamam. Buradan geçmiştim. Kaçamadık. Kaçamadık. Burası için de daha bundan lazım. Buradan tekrar geçtim. Aa, buraya gelmiş zaten. Yakalayamadı beni. Şimdi öteki taraftan gelebilir. Geliyor. Biraz da hızlı koşuyor. 1,5 dakika var. Sonra yeni round başlayacak. Belki yeni roundda daha iyi bir şekilde kapılarda açıp kaçabiliriz. Tek başıma sanki kalmış gibiyim. Başka kimse yok gibi. WC'nin içerisinde olabilir mi siyah renkli anahtar ya da yeşil renkli anahtar? Bir de buraya bakayım. Kapıların içinde yok sanki. Beni takip ediyor olabilir Gugaga. Burada sarıyı açmıştık. İşte orada beni takip ediyor. Bir dakika içerisinde kaçmam mümkün değil. İlk oyunumuzda Backrooms'tan kaçamadım. Ama Gugaga'ya da yakalanmadım. O zaman bir sonraki roundda buradan kaçmayı deneyeceğim. Bu arada ben de etrafa bakayım ki her yerde neler neredeymiş bir bakalım. Bakın şurada bir şey... Aa, ölmüş birisi. Gugaga geliyor bu arada. Geldi. Kaçtım ama beni yakalayamadı. 5 dakika boyunca hayatta kaldım. Kapıyı kapattım onun yüzüne. Yeşil anahtar nerede olabilirsin ya? Burada yok. 27 saniye kaldı. Geliyor. Sinirlendik onun yüzüne kapıyı kapattığım için. Şuradan mı geçsem acaba? Buradan geçeyim. 17 saniye kaldı. Aa, bir kişi daha var. Belki onun elindedir. Yok, onun elinde de hiçbir şey yok. 10 saniye kaldı. Yakaladı onu. Ve 5, 4, 3, 2, 1. Evet, ilk oyunumuzda kaçamadık. Umarım bir sonraki oyunda kaçabilirim Gugaga'dan. Tekrardan play'e basalım. Oyuncular seçildi. Yeni round 5 saniye içerisinde başlayacak. Chapter 1'i seçiyorum. Eğer çok severseniz bir sonraki bölümde de Chapter 2'yi oynarım. Oyuncu Gugu Gaga olabilir ya da AI olabilir. Ben oyuncuyu seçtim. Belki ben Gugu Gaga olurum ve onları yakalarım. Bakalım hangisi seçilecek. Bu kapıyı açmamız gerekiyor ve buradan kaçmamız gerekiyor. Bir dakika, ben neredeyim? Burası nasıl bir yer? Burası çok garip.
Çıkışı bulmam gerekiyor. Ama Gugu Gaga'ya yakalanmadan. Tamam. Her şey çok geç olmadan anahtarı bul ve kaç. Hep birlikte başladık. Bizi galiba yapay zeka Gugu Gaga yakalayacak, kovalayacak. Şurada bir kapı gördüm. Kapıyı açarak başlayayım. Herkes bir tane eline anahtar alırsa buradan çok kolay bir şekilde kaçarız. Gelin hep birlikte. İlk anahtarı buldum. Mavi renkli bir anahtar. Şimdi mavi renkli kapıyı da gördüm. Yandı. O tarafa doğru gidiyorum. Geliyor Gugu Gaga. Şuradan geçelim. Geçtim. Arkaya doğru koşuyorum. Bu arada kırmızı anahtar da buradaymış. Bakın. Hemen bununla bunu yerleştireyim mi? Tamam, değiştirdim ve kırmızı anahtarı buradan açmaya gidiyorum bu kapıyı. Açtım. İçeride ne varmış? Yeşil anahtar. Tamam. Yeşil anahtar yeşil sandığı açıyor. Yeşil sandığa doğru koşuyorum. Burayı da görmüştüm. Burası da bir yerde. Herkes buradan koşuyor. Gugu Gaga bir gelirse. Koşun koşun. Tamam, buradan gidiyorum. Yeşil sandık şurada bir yerde gözüktü. Nerede? Nerede? Burada bir yerde. Burada değil. Aa, tekrar yandı. Şurada. Geçtim. Şöyle geçiyorum. Arkaya döndüm. Burada bir yerde olmalı. Aa, buradaymış. Tamam, açtım. Ve bir tane bıçak var. Bıçak neden var? Nasıl? Vurmam mı gerekiyor? Oraya doğru gidiyorum. O Gugu Gaga değil mi ya? Ateş et diyor. Ateş edeceğim şimdi, öyle mi? Evet. Ateş ettim, onu durdurdum. Onu durdurdum. Mavi kapı, mavi kapı. Burada mavi kapı. Tamam. Pembe anahtarı aldım. Burada mor anahtar var. İçeri geçelim. Mor anahtar. Mor anahtar nerede? Nereye açıyor? Şuradaymış. Tamam. O tarafa doğru gidiyorum. Koştum. Aa, çok kolay bir şekilde pembe anahtarı açan kapıyı buldum. Tamam. Bence bu sefer kaçabileceğim. İçeride sarı anahtar vardı. Burayı açtım. Mor anahtarı aldım. Tamam. Mor anahtar bende. Koşun. Şurada sarı vardı. Onu gördünüz mü? Gelin. Ha, almışlar. Tamam. Şimdi geri döneceğim ve mor sandığı bulmam gerekiyor. Az önceki geldiğim yerdeydi mor sandık. Tamam, buldum. Gugu Gaga burada mı? Tamam, mor sandığı açtım. İçinden böyle bir şey çıktı. Bunu biliyorum nereye kullanacağımızı. Çıkış kapısını açan şey bu. Tamam, gidelim çıkış kapısını bulalım şimdi. Bu tarafta değil. Bakalım nerede? Herkes oraya doğru koşuyor. Normalde yanardı nerede oldu? Aha, yandı, oradaymış. Şurada. Tam o tarafa doğru gidiyorum.
Buradan gelebilir. Gelmiyor. Gidiyorum. Kapı arkada. 6 dakika var. Bence kaçabilirim. Koşun. Aha işte burada kapı. Kapıyı buldum. Hayır, burada değilmiş. Mor kapıdan geçersem mi? Evet, buldum. Burası mı? Tamam. Kapı açıldı ve içeride siyah renkli anahtar var. Tamam. Nerede kapı? Ta orada. İçeriden geç diyor. Bakalım geçince ne olacak? Uzun bir yermiş ve burada 10 saniye, 12 saniyeden fazla kalamıyorum. Tamam, çıkardım. Arkaya doğru kaçıyorum. Bu çıkış kapısını açan siyah anahtar diyebiliyorum. Sarı anahtar da şu an birisinin elinde. Buradan değil. Şuradan. Aha, kapı yandı. Nerede? Nerede? Göremiyorum. Yandı ama göremedim. Koşuyorum. Koşuyorum. Burada bir yerde çıkış kapısı. Sesini duydum galiba. Nerede? Burada değil. Burada biri ölmüş. Tamam, kapıyı arayacağız. İşte buldum. Tamam, buldum, buldum, buldum. Kaçıyoruz. Açtım kapıyı. Eyvah, kod yeri gerekiyor. Sarı anahtar. Sarı anahtarın koyacağımız bir şey olmalı. Tamam, burada bir yerde sarı renkli anahtarın kilidi olması lazım. Ama nerede? Koşun. Bu kız biliyor olabilir mi? Sarı renkli anahtar. Şu beyaz yerin içinde olabilir mi? Mavi anahtar lazım burada. Mavi, turkuaz. Tamam, bir de turkuaz anahtar lazım. Sarı anahtar şu an bizde ve etrafta sarı renkli yeri arıyoruz. Sarı anahtarı taktığımız yer. Şöyle koşalım. Belki bu taraftadır. 4 dakika kaldı. Her şeyi açtık ve burayı geçemezsek. Mor yerin içerisine bir bakalım. Burada sarı renkli bir şey var mı? Yok. Geri dön. Geri dön. Şöyle gidelim. Sarı renkli yeri açacak şeyi arıyoruz. Sarı anahtar nereye? Sarı anahtar nereye? Keşke tek başıma oynayabilsem. Gelin buraya. Tamam. Koşun. Koş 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 koş. Heh, sarı anahtar buradaydı. Hatırladım hatırladım. Hatırladım, gel. Gel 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 gel. İşte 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 burada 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 burada. Aç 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 şurayı aç. Aldım anahtarı. Nerede? Orada. Tamam, yandı. O tarafa doğru gidiyorum. Son şey, 4 dakika kaldı. Arkaya doğru koşmam gerekiyor. Şu tarafta bir yerde yandı. Bir sandıktı. Yeşil renkli bir sandık. O sandığın içerisinden çıkış kapısının şeyi açılacak büyük ihtimalle. Bu tarafa doğru gidiyorum. Sanki buradaydı.
Geçtim. Tamam, burada bir yerde yanmıştı. Ay işte buldum. Şuradan gidip içeriden geçersem eğer orada. Gugu Gaga'da yok. Geçtim. İşte buldum. Yaşasın, kaçıyorum. Aç kapıyı, aç. Aç. Kodu aldım, kodu aldım. Şimdi kapıya doğru gitmem gerekiyor. 3 dakika içerisinde sizce kapıya gidebilir miyim? Tamam, kodu da buldum. İşte buldum, buldum. Kapıyı buldum, kapıyı buldum, kapıyı buldum. Ve koydum. Backrooms'tan kaçıyorum. Backrooms'tan kaçtın. Şimdilik. Hayatta kalmanın bir yolunu bulmalıyım. Ve ilk bölümü tamamladım. Ve böylece ilk bölümü tamamlayarak ilk bölümün Backrooms'undan Google'a yakalanmadan kaçmış olduk. Sizler kaçtınız mı? Yorumlara yazın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.